Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. İkinci Bolat F M yirmi dükkanıma geldi. Elektrik tesisatlarını ben yapacağım. Yapıyorum yani. Bunları fişleyelim artık, düğmeye çağır, basınca çalışacak bakalım. Çalışmıyor bakın. Saldığım zaman çalışıyor. Bak. Görüyorsunuz değil mi? Evet arkadaşlar, yine biraz daha görün. Düğmeye basıyorum. Şimdi indirelim geri. Çok güzel oldu bu uygulama. Römorku yapanlar abinin de eline sağlık olsun. Şimdi bu kilitliyoruz. Bakalım düğmeye basacak mı? Evet, bastı düğmeye. Bakalım kaldırıyor mu? Bakın kaldırmıyor. Ya adamlar unutuyordu. Unutunca da bu şekilde hatalar yapıyor. Yani hata yapıp da damper düğmesi bastığı zaman bunları kırıyor. Hem bu kolu kırıyordu hem bu kolu kırıyordu. Neyse ki sonunda bu iş çözülmüş oldu. Kullanıcılar için de büyük sorun oluyordu. Düğmeyi ters takmışım. Çevireceğiz. Neyse arkadaşlar, damper sistemi sayesinde artık emniyet var. Mandal takılı olduğu zaman çalışmıyor ama bu mandal, bu düğme tek tarafta var. Zaten kapatıldığı zaman iki taraf kapatırsanız iki tarafı damper düğmesi çalışmayacaktır. Böylece siz emniyetsiz de kalmazsınız. Neyse arkadaşlar, bugün elektrik buraya kadar tamam. Bundan sonra fren lambaları, sinyaller falan kalacak. O iş biraz uzun sürecek. Videoya sığmayacağından dolayı videoyu burada noktalayacağım. Bundan sonraki videolarda yani izlemek isteyenler olursa inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.